Hocam size özel yeni silgi yaptım.
Yeni silgi mi aldınız?
Hocam çok iyisin ya.
Evet, çok iyi.
Hocam dokusu bile güzel.
Evet. <laughs> Silgi düşüneceğinize.
Haydi yayına Türkiye genelde.
Hala denemeden bahsediyorsunuz ya.
Bir kere onu öyle söyleyemezsin. Onu şöyle diyeceksin.
Aydın Yayınları diyeceksin. Değil mi?
Önce katıla katılsak daha mutlu oluruz.
Gatıl kurt. Gatılın.
Hocam nasıl gidiyor kanal böyle videolar falan tutuyor mu?
Akıyor işte, gidiyor.
Hocam sizin diğer kanalınızın ismi neydi?
Can DİRİCAN. Hocam
Diğer kanal derken
Hocam hani demiştiniz ya bir tane short paylaştığım bir kanalım vardı.
öyle bir şey demedim ben.
ya olsun.
Şey, Eren Diric'in ödevi.
Ha, çocukların ödevlerini yükleyin dedikleri bir yer var. O kadar, başka bir şey.
Onu kim istedi ya böyle bir şey?
Haklı.
Ortaokulda istiyorlar oğlum, ne yapalım?
Ha. Nasıl? Ortaokulda da buradaydı değil mi?
Ortaokulda yok yemek yap bunu YouTube'a yükle falan diyorlardı.
Hocam büyük ihtimalle onu taşıması, o videoyu atması falan şey gelmiştir.
Influencer oluyor bu.
Zahmetli gelmiştir. YouTube'a yükle. Ve biz izleyelim demişlerdir.
Ya da belki bilişim teknoloji dersi vardır.
Ya bilmiyorum ne için istiyorlar öyle bir şey.
Keşke ne zaman da
Evet, elektrik alana geldik.
Köyden çıkmış gibi konuşuyor.
Nasıl?
Elektrik alanı E ile gösteriyoruz. Evet, sus bakalım. Sus bakalım. Şimdi önce alan kavramından bahsedelim. Evladım sus ya. Şimdi daha öncesinde sizinle bu konuşmayı yapmıştık ama bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şimdi mesele şu sevgili arkadaşlar. Coulomb kuvveti, tamam, iki tane yüklü cisim birbirine yüklerinin çarpımıyla doğru aralarındaki mesafenin karesiyle ters orantılı büyüklükte kuvvet uygular. Kabul. Güzel. İyi bir sonuç veriyor ve doğru da sonuç veriyor. Newton'un kütle çekim yasası. Hatta onları yazayım bak. Şöyle diyor. F çekimden başlıyor. Çekim kuvveti eşittir. Önce şekli çizeyim istersen. Şöyle, şöyle iki tane cisim var. Diyor ki efendim ne oldu?
Hocam aynı sorunu tekrar yaşadım. Kenara gittiniz ya kamera şey yaptı.
Tamam, boş ver kamerayı.
Bir sola çevir sola.
Düzeldi mi?
Şimdi iyi ben.
Güzeldi.
Tamam. F çekim eşittir. M1 M2 olsun. G çarpı M1 çarpı M2 bölü D'nin karesi. Şurası D kadarsa.
Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar, Newton hareket yasası ya da Newton'un kütle çekim yasası son derece doğru ifadeler veriyor. Bize gezegenlerin hareketlerini açıklarken de güzel sonuçlar veren ifade. Ama burada sebep eksik. Zaten Einstein'ın görelilik postülatlarını, göreliliği ortaya koyarken ilk düşündüğü nokta da bu. Kütle çekim kuvveti doğru bir ifade, kabul, ama kütle çekim kuvvetinin nasıl oluştuğu yok burada. Bu sadece sonuç ifadesi. Tamam. Tamam. Cisimler kütlelerinin çarpımıyla doğru, aralarındaki mesafenin karesiyle ters orantılı büyüklükte birbirini çekiyorlar. Ama nasıl? Nasıl olduğu yok. Mesela bir mıknatıslık durumunu düşünün şöyle. İşte şurası N kutbu. Hadi burası da N kutbu olsun. Aralarındaki mesafe de D kadar diyelim. Diyoruz ki F manyetik kuvvet eşittir manyetik sabit çarpı M1 M2, bunlar kutup şiddeti anlamına geliyor. Bölü D kare diyoruz. Tamam, güzel, hoş. Bunlar kutuplar, manyetik kutuplar birbirini itiyor. Böyle de itiyorlar. Gayet de doğru sonuçlar veriyor. Ama sebep nasıl oluyor da itiyorlar? Ya da Coulomb yasası. Şurada bir yüklü cisim var. Q1 yüklü cisim. Şurada bir Q2 yüklü cisim var. Aralarındaki mesafe yine D kadar. Bunlar için F elektriksel eşittir Coulomb sabiti çarpı Q1, Q2 bölü D kare. Tamam. Son derece güzel bir denklem. Son derece doğru sonuçlar da veriyor zaten. Ancak bu denklemlerin hepsi sevgili arkadaşlar sonuç ifadeleri. Yani bu kuvvetlerin temel sebebiyle ilgili bilgi vermiyor. Temel sebep derken şundan bahsediyorum. Ben mesela ders anlatırken dönüp size doğru bakarak anlatıyorum. Ben senin orada olduğunu biliyorum. Oraya bakarak anlatıyorum. Ya da senin orada hareket yaptığını biliyorum. Onu algılayabiliyorum. Çünkü belirli bir bilinç düzeyine sahibiz. Ancak kütleli bir cisim, başka kütleli bir cismin orada olduğunu nereden biliyordu ona kuvvet uyguluyor? Ya da bir mıknatıs, ikinci bir mıknatısın orada olduğunu nereden haber alıyor da ona kuvvet uyguluyor? Ya da bir elektron başka bir elektronun yakınında olduğunu nereden biliyordu ona bu şekilde bir kuvvet uygulaması gerektiğini fark ediyor ve kuvvet uyguluyor.
Bu ifadelerde böyle bir sebep eksikliği var. Bunu 1800'lü yıllarda Faraday şöyle düşünüyor. Diyor ki aslında buradaki temel olay şudur. Cisimler yine birbirinin orada olduğunun bilincinde değiller. Ancak her cisim oluşturacağı temel kuvvetin her neyse o, kütle çekim kuvveti ise kütle çekim ile ilgili, işte manyetik durumla ilgili ise, kutuplarla ilgili ise manyetikle ilgili, elektrikle ilgili. Kendi etrafında tüm uzayı dolduracak şekilde bir etki alanı oluşturur. Öbür cisim de kendi etrafını tüm uzayı dolduracak şekilde bir etki alanıyla doldurur. Cisimler birbirinin etki alanı içindeyken otomatik olarak kuvvetler meydana gelir. Dolayısıyla şöyle bir durum ortaya çıkmış oluyor. Kütle çekim kuvveti için bu olayı düşünürsem şu dünya olsun M1 kütleli, şuradaki kütle çekim alanını hesaplayacaksam eğer. O zaman şöyle demeliyim. Burada M2 kütleli cisim varken F kadar kuvvet oluşuyor. Acaba burada bu cisim yokken oluşan etki nedir? Bunu düşünmem lazım. Onun için de birim kütle başına düşen kütle çekim kuvveti olarak tanımlama geliyor. Dolayısıyla şu aralık eğer D ise bu durumda o noktadaki, hadi buna A diyelim, A noktasındaki kütle çekim alanı G eşittir G çarpı M1 bölü D'nin karesi şeklinde ifade ediliyor. Bir mıknatıs için aynı şekilde şöyle bir şey, burası N kutbu olsun. Bundan D'ye kadar uzaktaki bir A noktasında manyetik alandan bahsediyorum. Çünkü orada mıknatıs olmasa da bir birimlik teorik kutup, manyetik kutup olduğunda oluşacak kuvvet ne olurdu acaba? Sorusuna şöyle cevap veriyorum. Manyetik sabit çarpı M 1 bölü D'nin karesi. Aynı şeyi bir yüklü cisim için de düşünebilirim. Q1 olsun, yine A noktası olsun, D kadar uzakta. O zaman bu A noktasında gerçekten bir yüklü cisim olmasa da orada teorik bir birimlik yüke sahip cisim olsaydı ona uygulanacak kuvvet niceliği ne olurdu ifadesini oluşturuyorum. O da K çarpı Q1 bölü D'nin karesi oluyor. Dolayısıyla fizikteki ifadeleri düşünürsek alan kavramı bize şunu anlatıyor. Diyor ki o kuvveti oluşturacak kaynak parçacık neyse artık. Kütle çekimi için kütle, manyetik kuvvet için manyetik kutup, elektrik kuvveti için yük.
Bu kaynak parçacıklardan bir birimine uygulanacak olan kuvvetin şiddeti benim için bahsedilen noktadaki alan şiddetine eşittir demiş oluyorum. Tamam. Bunu lütfen yazınız.
Şu ilk yazdığınızı
Birim, <clears throat> şunu bir yazın. Birim kaynak parçacık başına düşen kuvvetin şiddetine o noktadaki alan şiddeti denir. Tamam. Onun için elektrik alan dediğiniz şey pozitif bir kulombluk yük başına uygulanacak olan elektriksel kuvvetin büyüklüğü olarak ifade edilecektir. Elektrik alanın şiddeti. Elektrik alanın yönelimini de şimdi konuşacağız. Bu durumda şurayı yazdınız umarım. Bunu özellikle birbiriyle ilişkilendiriyorum. Kazanımlarınızda da var. Kütle çekim alanıyla elektrik alanı, manyetik alanı ilişkilendirir diyor. Onun için böyle yazdım. O zaman biz şöyle diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Herhangi bir noktadaki elektrik alan şiddetinden bahsediyorsam, elektrik alandan bahsediyorsam şöyle bir şey demeliyim. Şurada bir Q yüklü cisim var. Şuradaki bir A noktasında elektrik alan hesaplamaya çalışıyorum. Elektriksel alan eşittir. Bu A noktasında bir Q yükü olsaydı K çarpı Q çarpı Q bölü D kare olacaktı kuvvet. Ama A noktasında Q yükü olmadığında K çarpı Q çarpı Q bölü D kare olacak. Çünkü ben elektrik alanı şöyle hesaplıyorum. Bahsettiğim noktada birim yük başına düşecek olan elektriksel kuvvet büyüklüğü olarak tanımlıyorum. Gördün mü? O zaman demek ki şöyle bir şey olacak. Bu elektrik alan bir vektör olduğuna göre, elektriksel kuvvet bir vektör olduğuna göre elektrik alan da vektör olmalı diyeceğim. Tamam. Peki bu durumda elektrik alanın birimi ne olur? Newton bölü Coulomb olur. Değil mi? Çünkü kuvvete Newton diyorum. Yüke Coulomb diyorum. Dolayısıyla şöyle bir şey söyleyebilirim.
Newton bölü Coulomb. O zaman elektrik alan kuvvet midir? Hayır, değildir. Gördün mü? Kuvvetin Coulomb'a bölümü, birimi bile tutmuyor. Tamam.
Nedir?
Efendim?
Bir şey
Elektrik alan işte etkidir. O kuvvetin sebebidir, kaynağıdır diye düşünülür. Tamam. Yani bunu birçok yerden şey yapabilirsiniz. Düşünebilirsiniz. Mesela sığayı hatırlıyor musunuz? Sığ ne demek? Bir birimlik potansiyel fark altında bir cismin kendi üzerinde tutabileceği yük büyüklüğüdür. Değil mi? Q bölü V. Bir birimlik potansiyel fark. Peki ben sığaya yüktür diyor muyum? Diyor. Niye? Çünkü yükü potansiyele bölüyorum. Değil mi? Mesela direnç. Direnç için şöyle demiyor muyum? V bölü i'dir. Yani amper başına düşen potansiyel farktır. Dirence ben volt diyor muyum? Hayır. Demiyorum. Çünkü aynı şey değil. Öz kütle. Öz kütle dediği şey M bölü V. Öz kütle kütledir diyor muyum? Hayır. Çünkü kütlenin hacme bölümü. Anlatabiliyor muyum? Burada da elektrik alan kuvvet midir? Hayır. Kuvvetin yüke bölümüdür. Tamam mı? Bu biraz soyut ve anlaması biraz sıkıntılı bir durumdur ama biz hep böyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki elektrik alan sayesinde var o elektriksel kuvvet. Dolayısıyla bu elektriksel kuvvetin oluşması durumunda ben elektrik alanı kullanarak işlem yapıyorum. Elektrik alan o cisme etki edecek kuvvetin şiddetini belirleyecek. Nasıl belirleyecek? O elektrik alanın şiddeti o bölgede bir kulombluk yüke uygulanacak olan şiddet, elektriksel kuvvet şiddetini anlatıyor. O zaman ben oraya Q kulombluk bir yük koyarsam Q çarpı E kadar kuvvet oluşacak anlamına gelen bir ifade. Mesela biz diyoruz ya size kütle çekim alanı ile ilgili yer çekim ivmesi 10'dur. 10 al diyoruz. Ne demek istiyoruz? Eğer bahsettiğin noktaya 1 kiloluk cisim koyarsan o cismin üzerine 10 Newton'luk kuvvet uygulanacak diyor. Demiş oluyoruz. Eğer sen oraya 5 kiloluk cisim koyarsan 5 kere alan şiddeti kadar kuvvet uygulanır. Yani 50 Newton'luk ağırlık meydana gelir demiş oluyoruz. Aynı şey. Tamam. Anlaştık mı? Bir anlamda etkileşim kuvvetinin sebebini ortaya koymuş olalım. Yani şunu söyledik, bir de şöyle de tabii ifade edebilirsiniz gördüğünüz gibi. Elektriksel kuvvet eşittir o noktada bulunan yük çarpı elektrik alan şiddeti diye konuşmak gerekiyor. O zaman elektrik alan sevgili arkadaşlar vektörel bir nicelik.
Vektörel bir nicelik olduğuna göre elektrik alanın hesabında vektör işlemi yapmalıyım. Değil mi? Cebirsel işlem yapmayacağım. Yöne bağlı işlem yapacağım. Ha, güzel, hoş. O zaman üçüncü bir bilgi. Elektrik alanla ilgili işlem yaptığımda eğer işaret pozitif ya da negatif çıkarsa bu bana sadece elektrik alanla ilgili yön ifadesi belirtir. Elektrik alanın şiddetinin ne olduğunu etkilemez. Sonuç olarak şöyle bir şey düşünün. Burada bir yüklü cisim var. Bunun şurada oluşturduğu elektrik alanla burada oluşturduğu elektrik alanın şiddeti niye sadece burada ve burada olduğu için değişsin ki? Elektrik alanın sadece yönelimiyle ilgilidir işaret. Tamam. O zaman şöyle demiş oluyorum. Elektrik alan vektöreldir. Dolayısıyla işlemler cebirsel yapılır.
Yapılmaz.
Cebirsel yapılmaz. Vektörel yapılır. Vektörel yapılır. İşaret büyüklüğe dahil değildir. Dahil değildir. Yalnızca yön belirtir. Yani sen bir yerde elektrik alanı E1 eşittir eksi 12 Newton bölü Coulomb buldun. Başka bir yerde elektrik alanı E2 eşittir eksi 3 Newton bölü Coulomb buldun. Başka bir yerde E3 eşittir 7 Newton bölü Coulomb buldun artı. O zaman bunları sırala dediklerinde şöyle diyeceksin. E1 büyüktür E3, o da büyüktür E2 diyeceksin. Tamam Ha? Pardon, E3.
Hocam.
E3 tamam. İşaretleri şey yap. Gördün mü? İşaretin hiç önemi yok. Yani sayı doğrusu üzerinde değilsin. Skaler niceliklerde sayı doğrusu üzerindeymiş gibi düşünmen gerek. Bunlar vektörel nicelik. Anlaştık mı? Tamam. Var mı itiraz?
Hocam,
O zaman <clears throat>
buradaki denklemde aşağıda d kare olmasının sebebi aydınlanma şiddetindeki d kare.
gibi. Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Onu neydi o?
Aydınlanma şiddetinde ışık kaynağından çıkan ışık ışınları nasıl yüzeye dağılıyor? Dolayısıyla dağıldığı için bölü d kare ile ilgileniyorum. Çünkü aynı mesafe kadar daha uzaklaştığında aynı enerjili ışık 4 kat büyük alana dağılıyor. Burada da öyle. Elektrik alan yüklü Parçacık kaynak olacak şekilde D kadar gittiğinde belirli bir yüzeyde belirli bir miktar elektrik alan var. Belirli bir şiddet var. İki katına gittiğinde aynı şiddet başka 4 katlık bir alana dağıtılmış olur. Dolayısıyla D kare var. Aynı ifadeyi kullanabiliriz. Sor.
Hocam <clears throat> şimdi boşlukta yüklü madde koysak o elektrik alan oluşturacak değil mi?
Evet, kesinlikle boşlukta oluşturur.
Şimdi hocam burada mesela bir yük 2Q olsa diğer yük de Q olsa iki tane yükü yan yana koysak bunların oluşturduğu elektrik alanları farkı mı verecek oradaki elektrik alanı?
Evet. Evet, bileşkesi. Farkı değil.
Yani
Evet, bileşkesi. Aynen şöyle olacak bak. Yani sen şurada bir Q1 yüklü cisim aldın. Diyelim ki şurada bir A noktası seçtin. Bu A noktasında elektrik alan hesaplayacaksın. Şurada Q2 yüklü bir cisim. Diyeceksin ki tek başına Q1 elektrik alan oluştursaydı şöyle bir E1 kadar. Tek başına Q2 elektrik alan oluştursaydı o da E2 kadar. Şuradaki açı da alfa olsaydı yapacağın işlem kosinüs teoremi olacak. Yani EA ters kosinüs ne demek ya? EA'nın karesi eşittir E1'in karesi artı E2'nin karesi kes sesine eksi 2 tane E1 E2 çarpı olacak.
Yok öyleydi. Fizikteki matematik farklı.
Bunu eksi diye almayın. E1 E2 çarpı kosinüs 180 eksi alfa olacak. Tamam. Kosinüs 180 eksi alfa da eksi kosinüs alfa demek. Değil mi? Çünkü sen bileşke olarak neyi bulmaya çalışıyorsun? Bileşke olarak şunu bulmaya çalışıyorsun. Dolayısıyla elektrik alanı şuraya taşıdığında şu açıyla ilgili kosinüs teoremi yazman lazım. 180 eksi alfaya göre. Tamam. O da zaten bildiğiniz sonuca denk gelmiş oluyor. Tamam. Matematikteki bir denklemi fizikçiler ters kullanıyor. O yok orayı eksi kabul etmiyorlar, artı kabul ediyorlar falan. Öyle bir şey olur mu lan?
Matematik denklem fizikteki aynı mı?
Ya ne olacak?
Hocam kimyada mesela neler neler var.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.